Hep Mevlânâ Mevlânâ dedik. Sözlerini ezberledik. Onun gibi Şemsi görüp sevemedik. Aşka varlığımızı teslim edemedik. Hep Şems Şems dedik ama Mevlânâ'ya secde edemedik. Her şeyimizi terk edemedik. Şems gibi ona başımızı veremedik. Hep Hallaç Hallaç dedik ama korkudan Enel Hak diyemedik. Bir dokunduk bin ah işittik. Bir türlü nefsimizi kurban edemedik. Yunus'un şiirlerini söyledik ama onun feyiz aldığı yere gidemedik. Bin nefes yerine bir buğday istedik. Biz hep nefsimize boyun eğdik. Muhiddin Arabi dedik. Münkir nekir deyince titredik. Ama onun gibi biz bize geldik. Bizi bizden mi soruyorsunuz diyemedik. Hepimiz yedi kat semadan esfel-i safiline indik. Geri dönüş onaydı bilemedik. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyemedik. Oysa en sevgili ahsen-i takvimdeydi göremedik. Herkes eskiyi biz yeniyi sevdik. Dünkü bilgiyi bugüne getirdik. Hiç yeni bir şey söylemedik. Söyleyenlere de hep deli dedik. Eyvallah. yirmi üç iki bin on yedi. Eyvallah en sevgili. Eyvallah Mustafa.